Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah iyilik versin. Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah iyilik versin. Ben çok iyi sayılmam. Biraz evet yatmayı düşünüyordum. Erken saat şu anda. Ama yatamadım bazı yorumlar yüzünden. Dünden beri ben bu tür şeyleri hani elimden geldiğince takmamaya çalışıyorum. Alışmaya çalışıyorum. Ama bazı insanlar öyle bir yorum yapıyor ki şu yüreğinin adeta ne derler pisliğini mi diyeyim? Ortaya veriyor. Yani açık arıyor. Sadece açık arıyor. Sende nasıl bir açık bulabilir acaba? Ben bu tür insanları hayatımda hiçbir zaman istemedim. Hiçbir zaman barındırmak istemedim. Benim hayatımda da gerçekten emin olun böyle açık arayan insan yoktur. İşte şunun şurası ne var, bunun burası ne var? Ay orası çok kirliymiş, yok burası. Ya sen nereden biliyorsun ne kirliliği olduğunu? Ha tutmuş, musluğun biri tutturmuş, neyse engel koydum zaten. Musluğun üstüne kadar dolu. Evet, o gördüğün 5 kiloluk bidon. Onda biz böyle tutup da 1 kiloluk alamıyoruz. Kusura bakma yani. En pahalı deterjanı seçmiyoruz. Biz orada alıyor bizimkiler genelde. Genelde de mutfak Emine'den sorulduğu için yani bana ait bir mutfak olmuyor. Çünkü ben Ramazan'da bir evde doğrusu olabildiğim için normalde Emine oraya istediğini koyabiliyor yani. Kardeşimin zaten psikolojisi belli. Şu anda iyi görünebilir ama onun kendi kendine göre bir şeyleri var. Hani öyle çok düzenli bir insan değildir. Onu oraya koyayım, yok şurayı şöyle temizleyeyim, yok burası böyle olsun. Onu ben inceliyorum. O şeyi ben yapmak zorundayım. Bir mutfağı da iki kişi birden iletiyorsa onu kendi istediğiniz gibi yapamazsınız. Kendi istediğiniz gibi olmaz zaten. Herkesin bir şeyi vardır yani kendine göre. Ha burada bir tek benim mutfağım olsaydı sen ayrı bir şey görürsün. Beni görürdün yani. Resmen oradaki düzenimi beni görürdün. Başkasını değil. Ayrıca o ne demek ya açık arıyorsun? 4 kiloluk orada bulaşık deterjanı vardı. Ne yapsın? En uygunu seçiyor. Senin için, hani belki senin durumun çok süperdir. Her şeyin en güzelini koyardırsın oralara. Ne demek ya bu ne? Ay o kadar sinirlendim ki. Nasıl bir insan bu kadar düşüncesiz bir yorum yapabilir yani? Sizin yüzünüzden yemek yapamıyorum ben mutfağımda. Geçip yemek videosu atamıyorum. Vallahi atamıyorum. Yapsam da atmıyorum. İlla ki aşağıda yapmam gerekiyor. Diyorum ki şimdi onlar burada bir şey bulur. Kimi gelir bir laf söyler. Benim moralimi gerer. Ya nasıl insansınız? Vallahi bilemiyorum. Hepiniz için demiyorum kesinlikle. Öyle nezih insanlar var ki sayfamda. O kadar güzel yürekliler var ki açık aramayan, açık kapatmaya çalışan, pis diyor bir de tutmuş aspiratörü bir de demiş ki aspiratörün haline diyor.
O aspiratörü ben kaç kere boyadım sen biliyor musun? Ben o tereyimi de kendim boyadım, o hale getirdim. Kulplarını değiştirdim. Eskiyi yeniledim. Beni tanıyan bilir. Ben sana kendimi ispatlamak zorunda değilim. Kesinlikle değilim. Ben o evin her yerine boyamışımdır. Yeri gelmiş duvarını boyamışımdır. Yıllar önce o duvarlarını da hep ben boyardım. Neden? Evim güzel olsun mümkün olduğu kadar. Çünkü o kadar masraf yapacak durumda değilim. Öyle lükse kaçacak bir durumda da değilim. Ya yeni bir terek alabilecek durumda hiç değilim. Neden alayım? Benim önceliğim var şu anda. Benim bir kızım var. Bunu düşün bir kere. Benim şu anda her şeyi ona yapmam gereken bir kızım var. Yani insan bu kadar olamaz ya. Yani şunu diyorum, benim öncelik bir kızım var. Öncelik vicdan, elini vicdanla koy da öyle düşün. Öyle konuş. Benim daha çocuğum okumayı doğru dürüst okuyamıyor. O çocuğumu kurtarmak zorundayım. Ben evimi barkımı değil. Evimi barkımı değil yani. Ah. Ay kusura bakmayın, o kadar sinirliyim ki videoları bile inanın ki kaç kere kapattım açtım. Yani sinirim o kadar ki. Ben bu hale nasıl geldiğimi düşünüyorum kendimce. Ne kadar seviyesiz insanlar var ya. Ne konuştuğunu bilmeyen, lafın nereye gideceğini bilmeyen. Ya Ramazan vakti sen kimin günahını alıyorsun? Tutmuş yani aspiratör. Evet, ben de oraya en lüksünü takmayı isterdim. Emin ol en lüksünü takmayı isterdim. Hatta baktığında ay ne güzelmiş demeyi isterdim. Ama o kadar mükemmel şeye gereği yok yani. Paran o kadar çoksa dökersin oraya. Benim onların önceliğim var onlardan önce. Bunu söylüyorum her zaman. Benim kızım var. Ben önce kızımı okutmam lazım. Özel ders verdiriyorum ben o çocuğa. Onun her dersi bir sürü para sahibi etmek zorundasın. Yapsın diye. O çocuğu kurtarmak zorundayım. O parayı ne olursa olsun onun dersine veriyorum ben. Kendime değil. Kendime harcamıyorum öyle. Kesinlikle. Zaten ödemem gereken bir sürü ödeme var. Sen neyin peşindesin ya? Sen ne zannediyorsun ki? Sen buradan benim paramı aldığımı zannediyorsun. YouTube'dan ben şu anda paramı alıyorum. Onu mu zannediyorsun? Ben şu anda inan ki sadece öylesine alışmışım, çekiyorum. Benim şu anda YouTube bana ufacık bir şey vermiş değil ki. Desen ki ay paraları da alıyorsun nereye veriyorsun desen. Ya tabii çok para alıyorum. Nereye versem ben acaba? Acaba nerelere nerelere harcasam yani? Çok biliyorsan gönder bana bir aspiratör. En iyisini gönder şöyle de ben sana güzel güzel çekimler yapayım. Yapayım yani. Terbiyesizin lüzumu yok ki ya. Şükürler olsun yiyip içebiliyor muyum? Aç değilim, açıkta değilim yani. Ben şükretmesini biliyorum. Siz nasıl insansınız ya? Allah için yani. Bu nasıl bir yorum? Biri tutturmuştu ki her yeri boyamayı biliyorsun. Orayı niye boyamadın? O rütubet yeri niye boyamadın? Sen nereden biliyorsun orayı boyamadığımı? Orasını daha yeni boyan diye bu ev bir kere.
Bizim evimiz rütubet alıyor. Alıyor bir odası. O oturduğumuz oda alıyor, kesinlikle alıyor. Ha annem de diyor ki illaki ben orada yatacağım. Orası tabii benim diyor ders. Orası bana ters gelmiyor. Gayet iyi diyor. Yönünü değiştireyim diyorum, onu da kabul etmiyor. Ya sen bilmeden neyin yorumunu yapıyorsun ki? Boyamadı mı nereden biliyorsun? Çamaşır sularıyla silmediğimi nereden biliyorsun yani? Ben o eve kaç kere her rütubetini duvarlarına kadar sildiğimi nereden biliyorsun ya? Nereden biliyorsun yorum yapıyorsun? O kadar bak. Şu anda o kadar sinirliyim ki kelimeler bile dilimde yer dolaşıyor. Bekleyemedim öğleni. Bekleyemedim. Hani o kişi birebir karşımda olsaydı daha söyleyeceğim çok şey var. Terbiyem müsait değil. O seviyeye düşmemek için uğraşıyorum. Gerçekten değil. Hani terbiyesizler gibi ağzımdan ne gelirse savuran bir insan olmadım hiçbir. Hiçbir zaman. Bak sinirden inan ki dilim dolaşıyor. İnan ki dolaşıyor ya. Allah'a yani sen benim hakkımı nerede ödeyeceksin altında? Sen bu Ramazan vakti konuşuyorsun dengesiz dengesiz ya. Bir kişi de değilsiniz. Bu yorum yapacağım diye yorum niye yapıyorsunuz arkadaş? Yapmayın, izleme. Beğenmiyorsan izleme. Ben seni zorla mı izletiyorum, buraya getiriyorum? İzleme canım. Benim için dostlar yanımda zaten. Yanımda oluyor. Ha sen benim düşmanım olacaksan, sen beni gelip de ne demişler? Bir takipçim var. Bir de beni sevenler var. Sen benim takipçimsin sadece. Sen benim için bir özel değilsin yani. Şu yorumlarla bana bir özel insan olamazsın zaten. Ha olman da gerekmiyor. Sana ihtiyacım yok benim zaten. Diyorum ya sen şu anda ben bir şey kazanmıyorum zaten ki. Ben senin illaki sen oldu istemiyorum. Ben sadece biraz seviyeli olunsun istiyorum. Yorumlar da çok seviyeli olunsun. Güzel yorum yapanlar var. Böyle açık aramayanlar var. Her şeyi açık aranır mı ya? Yok şurası şöyle olmuş, yok burası böyle olmuş. Ya bu ne? Sen her gittiğin evde mi böyle açık arıyorsun? Acaba şurası rütubet mi oldu? Şurası kirli mi? Acaba şunun şurada neyi var? Ben böyle misafir hayatta hayatımda istemedim. Hiç öyle bir misafirim de olmadı, emin ol. Emin ol, onca kişi ağırlamıştırım. Ben böyle açık arayanı görmedim. Görmedim. Benim çocuğumun okumaya ihtiyacı var. Öncelik o. Kesinlikle. Annem şu anda şükürler olsun iyi. Bu önceliğimiz en azından şu anda. Annem iyi olduğu için sorunumuz yok. Ama benim onu okutmaya çözülmem lazım. Özel dersler daha da gerekiyor. Daha da fazlasıyla verdirmem gerekiyor. Ya o çocuğa rapor aldırmam gerekiyor ya da özel dersine daha da yüklenmem gerekiyor. Bunu hepsi bütçe olayı. Hepsi bütçe olayı. Öncelik bir kere vereceklerini vereceksin. Benim ödemem gerekenler de var. Aylık döndürmem gereken bir sürü kredi var. Ben bunlara şükürler olsun. Ben kimseden arkamı dayayıp da yapmıyorum yani. A'ya dayayıp dağa dayayıp bir olay çözmüyorum. Beni bilen bilir. Ben tek başıma çabalıyorum. Tek başıma hepsinin altını üstünden geliyorum. Benim çünkü annemin durumu belli. Aylık 1 milyarla bir yol günü katledilmiyor yani. Aldığı emekli maaşı bu.
Bunu defalarca söyledim yani. Parası bölünüyor diye. Niye anlamak istemiyorsunuz? Neden böyle gelip de yok şurası şöyle burası böyle? Hani ya yorum yapmak için maksat lekelemek için gelen var. Sen neyi lekeliyorsun ki? Sen beni tanıyanlar biliyor ki zaten. Ben şu anda sadece dolduğum için ben sana cevap bile vermem aslında. Çünkü insanın seviyesine düşmek istemiyorum. O seviyede hiçbir zaman olmadım. O seviyede düşmek istemiyorum. Ha çocuğumun durumuna gelince. Evet bir babamız var. Var. Adı var. Ayda yılda bir kere bize bir destek olan bir insan var hayatımızda. Yani varlığıyla yokluğu arasında yaşayan bir çocuğum var. Ama ben hepsinin yanındayım. Babası da annesiyim. Her şeyim ben bunun. Yani ben bunu elimden geldiği kadar beni herkes tanıyan bilir ki. Ben çocuğumun her şeyinin peşinde kendimi koştuğunu herkes bilir. Her şeyiyle, okuluyla, her şeyle benim ilgilendiğimi. Herkes bilir ki bu çocuğun geleceğini düşünüyorum ben. Sen evin barkın peşindesin ya. Ev bark seni toprak götürebiliyor musun bu toprağa? Öncelikle bir fidanı güzelleştirmek gerekir. O fidanın geleceğini düşünmek gerekir. Odur yani. Ama senin derdin ne ya? Evet yani ben bu evin yeri geldi kapısını falan hep boyamış insanım. Duvarını boyamış insanım. Hatta ışıklarına kadar güzel görünsün diye. Ama de ki ne kadar durabiliyor? Durmuyor yani. Evde ben oturmuyorum ki. Evde ben tek miyim bu evde? Sen bunun hesabını yapıyorsun gelmişsin yani. Neresini pis gördün? Neresini gördün yani? Duvarı şöyle. Yok bulaşık orada şeyler çok fazla. Tabii ki olacak fazla. Ben orada yemek yapıyorum ama içeride bir hastamız var. Yemek yiyecek. Bir şey istiyor. Şeker hastası. Acıkıyor sürekli bir şey koyacak oraya kız yani. Getiriyor yediğini koyuyor veya bir şeylerini getiriyor oraya. Tabii ki tezgah dolu olur. Senin evin gibi mi bakalım ya? Bizim evde bir hastamız da var yani. Şu an iyi şükürler olsun ama benim bir de çocuğum var. Onu da hesap et. Bir de çocuğum var yani. Bu ev tek değil yani. Tek kişi yaşamıyor bu evde. Evin bir kadını yok bu evin içinde. Bunu öyle düşüneceksin. Bunu dengesiz dengesiz konuşmayacaksın yani. Herkes ne biçim ya ki ağzı olan maşallah var yani. Kırıcı olmak da onun hakkı. Yorum yaparken de istediği gibi yorum yapmak onun hakkı. Böyle bir şey yok. Kesinlikle yok yani. Bu benim sayfam. Beğenmezsen çıkarsın arkadaşım. Ben sana illaki kal beni izle diyor muyum? Demiyorum. Çünkü böyle bir insanlara benim ihtiyacım yok ki. Ben şu anda güzel insanlarla beraber yürüyorum. Dediğim gibi parasını almadan, pulunu almadan. Ha başkası olsa çoktan kapatır gider de YouTube'unu. Neden kapatır? Zaten bir şey kazanamıyorsun ki neyin uğraşıyorsun diyerek düşünürdü. Ama ben güzel insanlarla olmak da seviyorum. Güzel yorumlar alıyorum. Güzel tanıyorum, yolda rastlaşıyorum, selamlaşıyorum. Bu bile bana yetiyor. Bana yetiyor. Size neyi yetmiyor? Ben anlamadım ki. Size ne arıyorsunuz? Ne arıyorsun açık olarak? Ne güzel gönlü güzel insan var. Bak geçen beni aramış arkadaşı. Ablamı aramış. Bakın ablamın izleyicisi.
Elif'e demiş hediye göndereceğim. Ona demiş geçen de Sevilcan'ın evindeydi. Çok beğenmişti. Barbie'li bir ev vardı. Hatta dur, Barbie'nin giysi dolabı. Çok beğenmişti. Evet, beni aradı. Ablam dedi ki benim bir izleyicim sana ulaşmak istiyor. Instagram'ından dedi, ona göre şey yapacakmış. Elif'e dedi oyuncak gönderecekmiş. Hediye gönderecekmiş dedi. Hayır yani dedim ki ay sağ olsun ama masraf etmesine gerek yok. O dedi karar vermiş. Tamam dedim. Adresi verdim. Bana ulaştı. O kadar güzel yürekli bir insan ki. Dedi ki Elif'in dedi ben bir video izlemiştim dedi. Orada demişti ki dedi benim Barbie'nin ben de ay ne kadar oyuncak var. Hani ben alıyorum. Çünkü zaten alıyorum çocuğuma. Ha de ki tabii yok 170 küsürlük 180'lik şeyler almadım. Şimdi yalan söyleyemem. Herkes kendi bütçesine göre alır. Bunun fazlasına da pahalısına da gerek görmedim açıkçası ama çocuk işte gördüğünde heveslenebiliyor yani. Ondan sonra işte ben de ona çok üzüldüm. Ben onu göndermek istiyorum. İşte gerek yok falan dediysem de Allah razı olsun dedi ki yine de hayır ben göndereceğim. Elif'in dedi mutlu olmasını istiyorum. Bir çocuğun yüzü gülerse her zaman dedi ben onun mutlu olması için yanlış anlamayın falan dedi. Bir şey demedim tabii, Allah razı olsun. Ama bu şey değil yani. Sürekli insan kendini anlatamaz ki. Ajitasyon mu yapılıyor yani? Biri anla, biri bir şey konuşursun ne dedi orada? Ne konuştuğumu da unuttum. Güya ben ajitasyon yapmışım. Bir şey diyor bana boya konusunda bir şey dedi ya. Bakın unuttum. Senden para mı istedim ajitasyon yaparken? Ne demek yani? Neyi ajitasyon diye düşündü onu da anlamış değilim. Hiç ben burada paradan süre böyle şeyden bahsettiğimi de hatırlamıyorum yani. Bunu daha yeni yorumların içinde. Ablamın konusu. Aa pardon şimdi hatırladım. Çiçek almaya çıkmıştım da 10 liraya veriyorlardı. Çünkü neden 10 liraya almak istemedim? Mahallemde 7,5'a da görmüştüm çünkü. Ajitasyon yapıyorsun, geziyorsun. Ben bir tane almayı düşünmüyorum ki. 100 liralık almayı düşünüyordum çiçeği. Seviyoruz sonuçta, yiyoruz da yani. O neden bir tanesini iki tanesini bana ücretsiz olmasın? Yani neden senin paran boldur ki 10 liraya buluyordursun, 10 liraya alıyordursun veya 15 liraya. Bol da olsa o para biter yani. Bir şeyin idaresini bilmezsen, gördüğün her şeyi hemen anında ay bunun parası tamam olsun önemli değil deyip de alırsan bu hayat böyle geçmez ki. Neyle yaşayacaksın geleceği de düşüneceksin. Bugün yiyip içeyim hesabını yaparsan yarın ne yapacaksın? Ama ben hep buydum ki ben sana göstermelik miyim yani? Nereden biliyorsun ki? Sen insanları nasıl tanıyorsun? Engel koydum, o kişiye de engel koydum. Ne demek ajitasyon yapıyor? Senden para mı istedi millet? Sana bana para mı gönder dedim. Ne dedim yani? İstemiyorum ki zaten buna da ihtiyacım yok. Sen bana acıman mı gerekiyor yani? Neden acımanı isteyeyim ki ben senin? Orada ajitasyon yapıyorsun. Sen herhalde bazı izlediğin kanallarla beni karıştırıyorsun.
Hayatta öyle bir beklentim olmadı. Diyorum ya ben sana şu anda YouTube'dan bile almadığım halde yine de sevdiğim için insanları onlarla beraber. Neyin acitasyondasın yani, o kelime ne demek? O bana çok abes geliyor. Çünkü bu tür insanları ne bileyim ya, her şeyi görüyorsun burada. Neler var ama diyorum ya güzel insanlar da var. Dostum diyebileceğim, bir de takipçim diyebileceğim bir insanlar var. Yani normal takipçi, benim için bir değeri olmayan. O yorumu o kadar seni iyi tanımamış ki kafasına göre sana güzel yorumlar edeceğim. Tam tersi seni iğneliyor sürekli. Açık arıyor. Açık arıyorsun ya. Hiç mi Allah'tan korkun yok? Neyin açığını arıyorsun ki? İnsanlardan ne açığı arıyorsun ki şu üç günlük dünyada? Bugün ölsen yarın bir günlüksün. Neyin açığını arıyorsun? Neyi götüreceksin aşağıya? Gıybetini mi? Dedikodu yaptığımı mı götüreceksin? Neyi götüreceksin? Ay ya hayret ediyorum ya, neleri gördüm ya Rabbi. Ben hep şoktayım inan ki, ben diyorum ya ben böyle insanları hiç tanımadım ya. Adam tanımam etmem orada bir kere giriyor, yorumuna giriyor, kafasına göre atıyor gidiyor. Sallıyor gidiyor kafasına göre. Neyi çekemiyorsun? Neyi kıskançlığın var? Ne yani? Ben neyimi çekemiyorsun? Ben onu anlamadım ki. Senin neyinim de çekemiyorsun? Ne kıskançlığı seni bu hale getirip de bu sözleri sana ettirebiliyor? Ne bileyim. Bakıyorum başka kanallarda da yani. Tamam de ki bir tek sana söylemiyorlar. Herkese aynı laflar da var ama ya gerek yok ki. Biz neyi çekemiyoruz? Neyi çekiştiriyoruz? Burada yani dost olsan zaten açık arayıp da oraya yazmazsın ki. Sen resmen açık arıyorsun. Bu nasıl bir terbiyesizlik? Ben şaşırdım kaldım. İnan o kadar sinirlendim ki sinirime kaç kere şu videoyu kapattım bir daha açtım. Çünkü baktım ki o sinirlerim iyice boşalıyor, gözlerimden geliyor yani. Çünkü ben bir insana laf söyleme, ağır sözleri bile genelde söylemem, hep bana olur yani. Başkasına olmaz. Ha, ben hep ağlayarak da rahatlarım. Ağlamak güzeldir. Kesinlikle güzeldir. Buna inanırım yani. O seni rahatlatır. Allah'a güveneceksin. Başkasına değil ki ya. Ben senden para pul istemiyorum. Bir şey istemiyorum. Sen izliyorsan güzelce izle. Üzmeden, kırmadan izle yani. Sen orada ne gördün, neyin açığını gördün de konuşuyorsun. Diyorum ya ben o kapıları ellerimle boyamış insanım. Yeri geldi. Daha yeni değiştirdim ben o kapıyı. Yeni değiştirdim kaç sene önce. Evimi elimden geldiği kadar banyomu yeniledim. Hadi, elimden geldiği kadar her şeyi yapıyorum. Yerleri değiştirdim. Bunların hepsinin masrafını tabii hala ödüyorum. İşte kombisine kadar daha yeni aldım ben bunları. 2 senelik. Neyin şeyindesiniz ya? Herkesin bir gideri var. Bu kadar lüks evde kimse yaşamıyor yani. Sen belki iyi yerde yaşıyordursun. Belki arkan sağlamdır. Ha, eşinden yanıdır. Belki çocuğundan yanıdır yani. Ha, benim o durumum olmadı. Ben evlendiysem de o arkam o kadar sağlam olmadı. Ben hep tek kalmak zorundaydım. Tek başıma savaşmak zorundaydım. Ha başardım. Yıkıldım mı? Yıkılmadım. Ayrıldıysam da daha iyi bir şekilde oldu. Benim için daha daha iyi oldu yani. İşimi kurdum. Kendi işim.
Kendi evimi aldım. Şükürler olsun evim barkım var. Merkezde oturuyorum. Daha ne olsun? Hayatımda ne olabilir? Diyorum ya, benim şu anda önceliğim ve kızım. Onun okuması gerekiyor. Onun geleceğini düzenlemem gerekiyor. Geleceğini kurtarmam gerekiyor. Önce şu şeylerimi toparlayıp her şeylerimi. Ondan sonra da onun için bir yatırım yapmam gerekiyor. O çocuk okuyacak çünkü. Okuması gerekiyor. Şu anda her şeyden önemlisi o benim için. Yok evinin barkının yıkılması şudur budur. Ben de istiyorum her şeyi güzel yaptırayım. Her şeyin en lüksünü ben de isterdim. Hatta bahçelik bir evim olsun çok isterdim. Çok çok isterdim. İçim şöyle iki odası da olsa bana bir ferahlık verecek bir ev isterdim. Ama her şey bir bütçeyle geçiyor. Herkesin durumu bir yere kadar. Ortalık pahası, zaten ateş pahası. Şükürler olsun doyuyor musun, yiyor musun, yaşıyor musun, nefes alıyor musun? Önemli olan sağlıklı mısın? Bunun ötesi var mı? Bence yok. Ama bazı insanlar için dedikodu olsun. Yok onun kaşının üstünde gözü var. İşte gözünün üstünde kaşı var. Bu ne ya? İnsan sadece dedikodu için yaşar mı? Birbirlerini irdelemek için yaşar mı? Ben bu değilim yani. Kesinlikle değilim. Ondan sonra ablam için yeri geldi. Kimileri giriyor sayfaya. İşte o kadar affetti. Ya ne olur akrabam benim. Ben neleri affettim diyorum. Şu gönlümde bir bilsen dersin ki ben hayatta affetmezdim. Bırak yüzüne bile bakmazdım dersin. Ama benim vicdanım böyle bir insan değilim ki ben ya. Biz birbirimizi öldürmedik ki sonuçta. Birbirimize ne yaptık? Tamam lafını söyleyebilir ama herkes hatasının farkında. İnsanlar affedilmek içindir yani. Olabilir insanlık hali. Olabiliyor. Benim de oldu yeri geldi sinirlenince ben de saydırdım. Olabiliyor yani. Bir anlık öfke de her şey de olabiliyor. Niye birbirimizi şu anda şeye sokmaya çalışan da var? Yani arada giriyorlar. Ey ablanı da böyle oldun. Ablam ablam ablam. Ben eskiden beni tanısaydın. Şu olayların öncesinde tanısaydın. Hep ablamdı. Hep yanındaydım. Beni kızdırsa bile ben onsuz yine duramaz yanına giderdim. Biz yan yana otururken biz her dakika beraberdik. Sabah akşam yanındaydım. Yanındaydım yani. Kahvaltıda yanındaydım. Akşam beraberdik. Gece yarılarına kadar beraber otururduk. Ya sonuçta bu benim ablam. Can bağı var, kan bağı var, kan bağı. Böyle düşünmek lazım. Ne olursa olsun unutulmayacak bir şey yok. Ha, gelirsin çoluğuma çocuğuma bir zarar olsaydı, bana bir kastı olsaydı bunları affedemezsin ama bu ne yani iki laf etmiş diyerek yani sonuçta oldu oldu. Yani konuştuğu her şey herkes kendini biliyorsa bir sorun var mı? Ben kendimi biliyorum. O da kendini biliyor. Yapılan hatayı da biliyor.
Bak hala hiçbir şey konuşuyor mu da? Konuşmuyor. Çünkü bir hata yapıldığını o da biliyor. İnsanları siz böyle nasıl affetmezsiniz? Hani insan hatasını biliyorsa affedersin yani. Edersin, kesinlikle edersin. Benim de hatam olmuştur. Tamam, ben de kızınca ben de söylendim. İster istemez. Çünkü neden insan elinde olmayarak biri bir şeyler söylüyorsa şu anda açıklama yaptığım gibi işte. Yapmak istemiyordum ama yatamadım. İnanın ki yatamadım yani. Benim Ramazan'da benim dinlenmem. Benim bir yılın içinde bir Ramazan'da dinlenmem var. Diğer zamanlarda koşturmak zorundayım. Her şekilde koşturmak zorundayım. Ve biliyorsunuz çay ocağında tek çalışıyorum. Abim Allah razı olsun uğraşıyor bir şeyler için. O da çabalıyor. Allah razı olsun yani. Ama adamın bir yaşı var yani. İstediğin gibi yetişemeyebiliyor her şeye. Yetişemez de elinden geleni yapıyor ama yapmıyor demiyorum ki. Ben iyiliği hiçbir zaman unutmam. Böyle nankör bir insan olmadım diyorum ya, beni tanıyanlar çok iyi bilir. Bakın ben Benan ablam vardı. Evinde çalıştım. O bilir. Ümran teyze var. Evinde çalıştım. Yıllarca çalıştım. Kendi kızları gibi gördüler. Allah razı olsun. Hepsi beni bilir yani. Nankörlüğe gerek yok ki. Ben hiçbir zaman nankör olmadım ki. Hani o bana bu iyiliği yaptı da. Ben hiçbir zaman nankör bir insan olmadım ki. Beni tanıyan diyorum ya bilir. Sen şimdi oradan yorumu yapıyorsun ha. Birikti biraz. Aslında bu açıklama yapmayabilirdim ama çok birikti. Birkaç yorumlarda artık yani gözlerimden de artık iyice yaşlar geldi ya. Sinirlendim çünkü ben bu değilim ya. Siz insanı ne duruma sokmaya çalışıyorlar? Çok merak ediyorum. Ne duruma sokmaya çalışıyorsunuz? İnsan hiç derdi yok. Sizin dedikodunuzla ilgileniyorum şu anda. Neden? Çünkü iyice bana dokundunuz yani. İyice her yaptığımdan bir açık arıyorsunuz. Bu nasıl bir fesatlık ya? Nasıl bir fesatlık? Sen benim nasıl bir insan olduğunu tanıyor musun ki? Ha, kötü yorum yapmayan da var. Bir tanesi demiş ki Emine'nin dişlerini. Bakın şöyle diyeyim ben size. O şöyle, yıllar önceden beri bakın ağrıyan iki dişi vardı Emine'nin. Aldırma konusunda Emine'de sorun var. Diş aldırma sorunu yaşıyor. Korkuyor. Öyle anlatayım. O dişçi koltuğu ona çok korku veriyor. Dişleri senelerce, hatta şurada ağrıdı ağrıdı ağrıdı. O dişin iltihabı şuradan patladı. Patladı yani, aldıramadık. Ağrısı duruyor, diyorum ki yalvarıyoruz hani şur aldıralım. Aldıralım, bu ağrıyla durulmaz. Çünkü onun huzursuzluğu bize de yansıyor ister istemez. Hani aldır diyoruz, yok. Aldırmadı. İki kere patladı biliyor musunuz o dişin şeyi, iltihabı. İyi ki öldürmedi. Patladı yani, dışarı patladı bildiğiniz. Ve tabii sigara içimi. Bakın ben kullanmıyorum. Kullanmayan insanın diş yapısı tabii ki bu tür şeylere çok dikkat ettiğim için sigara içilen ortamlarda çok bulunuyorum. Mecburen buluyorsun yani.
Ama mümkün olduğunca sigaradan nefret etmişimdir zaten. Hayatım boyunca ettim. Allah'ım yine de yani şaşırtmasın kimseyi diyorum. İçiyor, bir şey diyemem. İçiyor. Tabii o dişlerin sararmama ihtimali yok. O dişlerin hepsinin alınması lazım. Alınıp tekrardan nasıl yapılacak? Emine buna hayatta dayanamaz. Hayatta o ağrılara dayanamaz. Ha, kendini hazır hissederse. Tabii bir de şu da var işin şey tarafı. Benim işim gücüm de var. Onun peşinde koşturacak insana diyelim bir karar verdi. Her gün o dişlere gidip gelecek biri lazım. Çünkü benim başka işlerim de var arkadaşlar. Bunu da unutmayalım lütfen. Ben hangisine koşturayım? Benim işim açılacak ay yakında. Ben onunla da koştur et. Çocuk var. Çocuğun peşinde de koştur. Hepsiyle uğraşıyorum yani. Bunun hepsini bir kaldırma ihtimali, bir insanın yükü kaç kişinin yükünü kaldırabilir sizce? Hadi annem. Zaten evde elimizden geleni yapıyorum. Kardeşimdir. Ama tabii ki şimdi bu lüks bir hayata giriyor. O diş olayı biraz farklı. Sağlık da önemli ama şu anda onu zaten aldıramayacak bir insan. Onlara dayanamayacak bir insan. Tek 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 toplanarak da onunla baş edilemeyiz. Kesinlikle benden başkası da alıp bunu hastaneye taşımaz. Ben nasıl yapacağım? Onu düşünürüz mü yani? Yapacak hiçbir şeyim yok. Mecburen idare edecek. Zamandan beri söylüyorum. Diş fırçalanması gerekiyor. Üstelik yani tabii aşırı bir sigara alımı, tütün de kullanıyorsan dişler gidiyor arkadaşlar, gidiyor. Sağlığınıza elinizdeyken, o sağlık yerindeyken demişler sahip çıkacaksın. Kaybettikten sonra değil. Daha onun artık şeyi yok. Ha, kendi dişlerimle ben çok uğraştım. Yıllardır uğraştım. Neden uğraştım derseniz. Tabii sağlığımı çok düşündüm. Elimden geldiği kadar da fırçalarım. Sigara şu bu zaten kötü bir alışkanlığım yok. Elimden geldiği kadar diyorum ya, doktorlarda teller bile yeri geldi taktırdım yani. Ama ben buna uğraşabilecek bir insandım. O zaman bekardım. Her şeyin peşine koşabiliyordum. Rahattım yani. Ama şu anda öyle bir durumum yok. Öyle bir lüksüm de yok. Her gün her gün bir yerlere koşacak durumum yok. Ha, Allah göstermesin. Hastalık olur. Mecbursun. Ne yapabilirsin? Elinden geleni yaparsın yani. Anacığım hele diyorum ya, baş tacım. İyi olsunlar. Yeter ki iyi olsunlar. Şu anda şükürler olsun. Kimseye ihtiyaçları yok. Allah'ın izniyle kimse aç değil, açıkta değil. Her şekilde herkes her işini yapabiliyor. Yatıyor, yaslanıyor, bana yetiyor. Onun sağlığı yerinde olsun anacığım diyorum ya. Çocuğum da aynı. Emine de öyle, şu anda iyiler. Çocuğumun zaten diyorum ya bir sorunumuz. Onu açtık mıydı ben daha da daha rahatlayacağım. Daha da böyle bir huzur ereceğim. Kesinlikle. Onu da aşacağız gibi görünüyor zaten. Çünkü yavaş yavaş başladık okumaya. Azıcık zamanla. Hepsi birden olmuyor. Ne yapalım?
Yani sonuçta prematüre bir çocuktu benim kızım. 1.700 gram doğdu. Hepsi normal. Normal yani. Yaşadığımız şeylerde zaten doktorun önerisi de aynı. Akıldan yana bir sorunumuz zaten yok. Maşallah akıl derecesi iyi, güzel. Hiperaktifliği sayesinde bu hali yaşıyoruz. Dikkat dağınıklığını yaşıyoruz yani. Çok hareketliyiz. Kendimizi oraya yönlendiremiyoruz. İlaç yiyoruz mecburen. İdare ediyoruz, Allah'ıma şükür olsun. Siz iyi dostlarım yanımda olduğunuz sürece ben her şeyi kaldırabiliyorum. Yani başınızı ağrıttım. Çok çok kusura bakmayın. İyice doldumdu çünkü. Açıklama yapmak zorundaydım. O konuşulanlar en azından bunu dinleyecekler, bunu görecekler. Yani kimsenin parasında pulunda gözüm olmadı. Hiçbir zaman olmadı. Bu ajitasyon da değil. Kesinlikle hiçbir şey beklemiyorum. Ben Allah'ıma sığınıyorum. O bana veriyor. Şükürler olsun. Şükürler olsun ya Rabbim. Her şekilde bir şey, yolu buluyoruz yani. Hiç elinde darda kalmıyor. Diyorum ya, sağlığım yerinde, her şey çalıştığım sürece hiçbir sorun yok. Allah'ıma şükürler olsun. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar kusura bakmayın diyorum. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.